Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Tepeyurt. Bugün şaka videosuyla karşınızdayız. Şaka videosuna gelecek olursak da insanların üzerine koştuk. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Önüne baksana birader.
Önüne baksana birader. Hayırdır, ne oluyor kardeşim?
Önüne baksana.
Kendine gel birader, ne oluyor?
Oğlum adam ol lan.
Ayağını geri dur, geri bas. Hayırdır kardeşim, ne oluyor?
Benim mahallem oğlum burası. Ay annen kal ha.
Kapa çeneni kardeşim.
Bak. Beyler.
Burası senin mahallense burası.
Gel buraya gel. Gel.
Lan birader amına koyayım, geçen bir şey oldu. Harbiden birader ya, amına koyacağım.
Birader önüne baksana.
Hayırdır kardeşim, yol ortasından geliyorum, biraz sola çekilsene, bak ben arkadaşa bakıyorum.
Çarpıyorsunuz bir de yol ortasından çekiliyorsun ya.
Seni mahallende bozarım birader, bak bize öyle diklenme.
Yok ya, öyle mi oluyormuş?
He.
Beyler.
Run.
Lan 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 gel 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 gel. Gel. Bizim mahallede bozacakmış ya.
Birader hayırdır? Hayırın yolları bayır, ne olacak amına?
Ha?
Ha?
Artistlik yapıyordun.
Buraya geldin Artistlik mi taslıyorsun lan?
Kendine gel ha. Burası bizim mahalle.
Bak ha.
Sen kim mahallesinde kime racon kesiyorsun paşam?
Kamera şakası yapıyorduk da.
Ya birader.
Kamera o tarafta. Gözlük ne yapıyor ya?
Sen kimsin ya?
Furkan ben. Saat kaç?
Saat kaç? Dur. Kaç? 3.30.
Saat 6 ya, ne 3.30'u? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Evet.
Şaka mısın sen ya?
Evet, hayırdır ya.
Ne hayırdır o? Kendine gel ha.
Ne oluyor ya sen?
Kendine gel.
Allah kendimdeyim oğlum, sana ne oluyor ya? Hayırdır?
Çek öyle kolunu.
Çekmiyorum ya, hayırdır ya.
Beyler.
Run.
Arkadaşın kaşınıyormuş biraz arkadaş.
Ne bakıyorsun birader, hayırdır?
Yine bakmayacağım ya.
Ha, hayırdır?
Ne hayırdır?
Bize iş atıyorsun herhalde.
Size iş atıyorum.
Allah Allah.
Sen kimsin oğlum?
Kimsin oğlum sen?
Ne sen kim? Furkan oğlum ben, tanımıyorsunuz beni.
Tanımıyoruz lan.
Tanışan bakalım
Bu mahallede herkes tanır lan beni.
Allah Allah, bir tanıtsana lan kendini.
Oğlum öldürürüm seni ha.
Bir dene bakalım ha, bedava.
Kendine gel.
Kimsin oğlum sen?
Kendine gel lan.
Öldürürüm lan.
Oğlum burası benim mahallem, adam bozarlar burada bak.
Kimi koparıyorsun oğlum sen?
Beyler. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz videoyu çekerken eğlendik. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.